Yapılabilirdi dört yüz on sekiz milyar dolarla? Ekonomist Selçuk Geçer'le konuşacağız sevgili izleyicilerimiz. Selçuk Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, iyiyim. Siz de iyisiniz, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, ben dört yüz on sekiz milyar dolar ne kadar gibi garip bir soru soracağım Selçuk Bey. Çünkü bu dolarları bir de milyar dolarlardan bahsedince ben Türk lirasına çeviremiyorum. dört yüz on sekiz milyar doları Türk lirasına çevirmek de çok güç olsa gerek değil mi? O yüzden siz bize yardımcı olabilirsiniz. Biz ne kadar büyük bir paradan bahsediyoruz?
Çok büyük bir para bahsediyoruz. dört yüz on sekiz milyar dolar gerçekten çok büyük bir para. Özellikle Türkiye gibi bir ekonomi için bakıldığı zaman. Şöyle anlatayım isterseniz size.
Hı hı.
dört yüz on sekiz milyar dolar onlarca Tüpraş'ın kurulması, onlarca Petkim'in kurulması, Türkiye'nin tarım sorununun tamamen çözülmesi, çiftçilerin borcunun tamamen kapatılması, işçiye, asgari ücretliye bundan en az üç kat daha fazla maaş verilmesi anlamına geliyor. Aynı zamanda
Yani bunların hepsinin toplamı mı Selçuk Bey?
e, tabii bunların hepsinin toplamı.
Hepsinin toplamı.
Şöyle söyleyeyim size, e, isim vermeden söyleyeyim. Türkiye'nin en büyük bankalarını hayal edin. Bu bankalardan yüz tane falan kurulmasını işaret ediyor dört yüz on sekiz milyar dolar. E, peki doları Türk lirasına çevirmeyelim. Çok zamanımızı alır, bol sıfırlı olur.
Evet, evet.
Onun için bizim Türk lirasını dolara çevirerek ilerleyelim isterseniz. Mesela asgari ücret kıyaslaması yapalım. bir milyar kişinin asgari ücretine denk geliyor. bir milyar kişinin çalışanı orantıladığımız zaman ve asgari ücretliyi orantıladığımız zaman yaklaşık kırk ay boyunca onlara hiçbir şey yapmadan maaş vermeyi işaret ediyor aslına bakarsanız. Ya da bir nokta dört milyar emekliyi beş bin beş yüz liralık maaştan hesapladığımızda bir nokta dört milyar emekliyi işaret ediyor. Onlara da yine yıllarca maaş vermeyi işaret ediyor. Ya da onların maaşlarını ikiye üçe katlamayı işaret ediyor. Buradan çıkartacağımız sonuç aslında dört yüz on sekiz milyar dolar neye karşılık geliyor değil, neyi işaret ediyor sorusuna cevap vermek gerekirse o da şu, e, Türk insanı daha da fakirleşti, üç beş kişinin cebine girdi bu para ve Türkiye daha da fakirleşti.
Tabii.
Bir başka örnek verelim isterseniz.
Buyurun.
dört on sekiz milyar dolar aslında bugünkü bütçe borcunun iki buçuk defa ödenmesi anlamına geliyor. Yani takribi on trilyon liralara falan denk geliyor. dokuz küsür, e, trilyon liraya denk geliyor. Şu anki bütçe borcumuz üç nokta sekiz trilyon lira. Bunun iki buçuk defa ödenmesi anlamına geliyor. Türkiye'nin borçsuz olması anlamına geliyor. Başka ne anlama geliyor? Türkiye'nin kısa vadeli borcu, hem özel sektörün hem kamunun toplam borcundan bahsediyorum. Rekor üzerine rekor kırıyor ve bizim için büyük bir risk diyoruz ya, yüz seksen sekiz milyar dolar aslında o rakam. Yani o yüz seksen, yüz seksen sekiz milyar dolarlık yüksek faizli borcun tamamının silinmesi, hatta üç kez silinmesi anlamına geliyor dört yüz on sekiz milyar dolar.
Ya.
Bir başka konu Merkez Bankası rezervlerinden bahsedelim isterseniz. Çok övündüğümüz brüt rezervler yüz yirmi sekiz milyar dolar ya, onun neredeyse dört katına falan denk geliyor.
Evet.
Eğer ki eksi altmış milyar dolardan, yani swap harici rezervlerden yola çıkarsak onun neredeyse on katına falan denk geliyor. Öyle söyleyeyim size. Yani rakamın ne kadar büyük olduğunu tahayyül edin diye söylüyorum. Oysa bu para halktan ve devletin cebinden alınmış iddialara göre üç beş kişinin cebine konulmuş ve Türkiye'de insanlar biz niye bu kadar fakirleşiyoruz, niye alım gücümüz bu kadar düştü sorusunun cevabında bu dört yüz on sekiz milyar dolar çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Eğer ki Türkiye bu dört yüz on sekiz milyar doları çarçur etmemiş olsaydı, birilerinin cebine koymamış olsaydı ne olacaktı söyleyeyim mi size? Türkiye mesela Hollanda'dan çok daha önemli bir tarım üreticisi ve tarım ihracatçısı ülke haline gelecekti. Türkiye'nin bugüne kadar yaptığı özelleştirmelerin hiçbirine gerek kalmayacaktı. Tüpraş, Petkim, aklınıza gelecek tüm kamu bankaları, P T T, Tekel, bunların özelleştirme toplamları dört yüz on sekiz milyar doların yanından geçmiyor bile.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Evet.
Bu
Ben de size tam hayatımızda ne değişirdi diye soracaktım Selçuk Bey. Eğer bu dört yüz on sekiz milyar dolar Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi beşli çetelere verilmemiş olsaydı hayatımızda ne değişmiş olacaktı? Bir de buraya şunu da ekleyelim mi? Kimin parasından bahsediyoruz?
vatandaşın parasından bahsediyoruz. Yani devlet eşittir vatandaş olduğuna göre, halk olduğuna göre vatandaşın parasından bahsediyoruz elbette.
Evet.
Sizin paranız, benim param, sokaktaki insanların parası, memurun parası, polisin parası, emeklinin parası, öğretmenin parası, aklınıza gelebilecek herkesin parasından bahsediyoruz. Çünkü bu dört yüz on sekiz milyar dolarlık para bizim vergilerimizle toplanıyor. Bizim bütçemiz, bizim cebimiz, bizim cüzdanımız aslına bakarsanız. Ve dört yüz on sekiz milyar doların sadece çok küçük bir kesime verilmiş olması her yüz kişiden doksanının hatta doksan beşinin fakirleşmesi anlamına geliyor. Zaten sokağa çıktığınızda tablo bunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet.
Bugün bu kadar yüksek bir enflasyon varsa o çarçur edilen dört yüz on sekiz milyar dolardan kaynaklanıyor bu. Biz yıllardır söylüyoruz ya, milletin parasını nereye harcıyorsunuz, nereye gidiyor, niye bu paranın hesabını vermiyorsunuz diye. İşte aslında bu nedenlerle soruyoruz bu soruları. O para tamamen kuruşu kuruşuna vatandaşa ait olan bir para. Eğer ki o para şu anda Türkiye'nin kasasında olsaydı, Merkez Bankası rezervlerinde olsaydı, bütçesinde olsaydı, Türkiye şu anda yaşadığı sorunların hiçbirini yaşamıyor. Pandemi sürecinde hatırlayın hiç kimsenin cebine kuruş para konulmadı. Hani esnafa bin lira, bin beş yüz lira yardım yapıldı falan gibi bir takım şeyler var ama onların da ne kadar işe yaradığı zaten tartışmalı.
Evet.
Eğer ki o dört yüz on sekiz milyar dolar o günlerde bizim cebimizde olsa idi, bugün biz aslında bu yokluğu konuşmuyor olacaktık. Pandemi döneminde de bu kadar büyük sıkıntılarla karşı karşıya olmuyor olacaktık. dört yüz on sekiz milyar dolar cebimizde olsaydı ev fiyatları onu on beşe katlamamış olacaktı. Ev fiyatları dışında kiralar dörde beşe, altıya, yediye, sekize, dokuza katlamamış olacaktı. O dört yüz on sekiz milyar dolar çok kritik bir para. Bu arada şunu da söyleyelim, bazı iddialar da var biliyorsunuz. Özellikle gayrimenkul sektörü üzerinden Türkiye'nin bir kara para cenneti haline geldiğiyle ilgili.
Evet.
Bunlar iddia. Ama iddianın yanı sıra Türkiye bir gri listeye de alındı. Onu da unutmamak gerekiyor. Ve özellikle Amerika, Avrupa ülkeleri bu konuyla ilgili Türkiye'yi çok yakından takip ediyorlar. Eğer ki o dört yüz on sekiz milyar dolar doğru düzgün kullanılmış olsaydı bugün bizim kara para cenneti olmamıza da gerek kalmayacaktı. İddialara göre söylüyorum, böyledir demiyorum.
Hı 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 hı.
Günün sonunda böyle bir tablo var ya da yok, Türkiye'de konut fiyatları son iki üç sene içerisinde neredeyse ona katlamış durumda. Eğer ki cebimizde dört yüz on sekiz milyar dolar olmuş olsaydı şu anda biz Amerika'ya ya da Katar'a ya da Suudi Arabistan'a ya da Rusya'ya bu kadar çok taviz vermiyor olacak.
Evet.
Örneğin Suudi Arabistan'ın bir yetkilisi önce New York Times'a verdiği bir demeçte, sonrasında biliyorsunuz Davos zirvesinde Türkiye'yi aşağılayamayacaktı. Mesela Türkiye ile ilgili yardıma muhtaç olan ülkelere yardım ediyoruz deyip o listede Türkiye'yi de gösteremeyecekti. dört yüz on sekiz milyar dolar milli ve yerli bir para olacaktı. Bizim paramız olacaktı ve biz o para sayesinde hani Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi evet siz silahla bağımsızlığınızı kazanabilirsiniz ama bunu ekonomiyle taçlandırmadığınız sürece bu iş hiçbir işe yaramaz sözü aslında desteklenmiş olacaktı.
Evet. Evet.
Bir başka konu, Türkiye tank palet fabrikalarını satmak zorunda kalmayacaktı. Türkiye en stratejik noktalarını satmak zorunda kalmayacaktı. dört yüz on sekiz milyar dolarımız şu anda bizim cebimizde olsaydı. dört yüz on sekiz milyar doların ne kadar değerli olduğunu anlayabiliyor musunuz? Yani bunun Türk lirası karşılığının hiçbir önemi yok aslında. O dört yüz on sekiz milyar doları biz bir yığın faiz ve bir yığın taviz ödemek zorunda kalıyoruz. Bakın iki bin yirmi üç bütçesi yapıldı. iki bin yirmi üç bütçesindeki faiz, e, kısmı, sadece faiz kısmı beş yüz milyar lira. Çok büyük paradan bahsediyor gibiyiz belki.
Evet.
Ama o beş yüz milyar, pardon beş yüz, e, milyon lira aslına bakarsanız hiçbir şeyin karşılığı değil. Öyle söyleyeyim size. Niye?
Evet.
Çünkü bizim dört yüz on sekiz milyar dolarımızın, harcadığımız o dört yüz on sekiz milyar doların karşılığında denizde sadece bir su damlası.
Dolayısıyla bu paranın nereye harcandığıyla ilgili elbette hesap soracağız. Kim hesap soracak? Muhalefet değil, biz vatandaş olarak hesap soracağız. Bizim paramız kime gitti? Biz niye bu kadar fakirleştik? Birileri niye bu kadar zenginleşti? dört yüz milyarlar, beş yüz milyarlar havalarda uçuşurken biz niye buralardayız diye vatandaş olarak elbette hesabını soracağız.
Peki Selçuk Bey, öyle büyük bir paradan bahsediyoruz ki hem ülkemizin o dünya arenasındaki yerini etkileyen, konumunu etkileyen, hem içeride şimdi yaşadığımız ekonomik krizin belki de ana unsuru olabilecek çok büyük bir meblağdan bahsediyoruz. Dün Kemal Kılıçdaroğlu e, Sayıştay raporlarında dört yüz on sekiz milyar doları görmezsem yakarım sizleri dedi. Sayıştay'dan randevu talep edeceğini söyledi. dört yüz on sekiz milyar dolar gibi büyük bir parayı Sayıştay raporlarında görmeme olasılığımız var mı? Ya bu para saklanabilir mi bir yere?
Var.
Nasıl olur?
Var tabii ki. Yani TÜİK'in açıkladığı enflasyon ortada, Merkez Bankası'nın faiz oranları ortada, Sayıştay'ın nasıl kadük bir kurum hale getirildiği ortada, Devlet Planlama Teşkilatı'nın nasıl yok edildiği ortada, meclisin işlemez hale nasıl geldiği ortada, soru, e, soru önergelerinin nasıl sümen altı edildiği ya da hemen reddedildiği ortada, yirmi Aralık'la ilgili hala hiçbir cevabın verilmediği ortada. Yani bu kadar şey ortadayken hani Sayıştay'da dört yüz on sekiz milyar doların üstü örtülebilir mi? Bilemem, örtülebilir. Yani bununla ilgili kesin bir şey söyleyemem. dört yüz on sekiz milyar dolar çok net bir rakam bu arada.
Evet.
Yani yuvarlatılmış bir rakam değil. dört yüz yirmi değil, dört yüz elli değil, beş yüz değil, üç yüz seksen değil, dört yüz on sekiz milyar dolar hesaplanmış bir rakam. Muhtemelen bu bilgiler Sayıştay'dan zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun eline geçti. Ya da devletten geldi, devletin kademelerinden geldi bu bilgi eline ve dolayısıyla da bunun hesabını soracağız diyor. Dolayısıyla öncelikle bu dört yüz on sekiz milyar dolar harcandı mı harcanmadı mı? Vatandaştan alınıp birilerinin cebine konuldu mu konulmadı mı? Bu dört yüz on sekiz milyar dolar nasıl hesaplandı? Mutlaka bu ülkeyi yönetenlerin, bu vatandaşın temsilcisi olanların, bu vatandaşa hizmet ettiğini iddia edenlerin açıklaması gereken bir rakam.
Evet.
Yani dört yüz on sekiz milyar doları kimse görmezden gelemez. Geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti diye soruyorduk.
Evet.
O yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti sorusunun üzerinden epey bir zaman geçti. Ve harcamalar arttırılarak devam etti. Tefeci faizleri ödüyoruz biz Ülke Hanım. Bakın bu da resmi verilerle ortaya konulmuş durumda. Türkiye'nin uzun vadeli borçları düşerken kısa vadeli borçları artıyor.
Ve faiz maliyetleri artıyor. Demek ki Türkiye'nin çok ciddi sorunları var. Dolayısıyla o yüz yirmi sekiz milyar dolarda kalmadı ki.
Ya.
Geçmişe dönelik, e, dönük baktığımızda da aslında o dört yüz on sekiz milyar dolar bugün bize o çok büyük dediğimiz rakamın aslında çok da ulaşılmayacak bir rakam olmadığını gösteriyor. Aslında oralara doğru gitmişiz muhtemelen. Öyle bir para harcanmış muhtemelen. Bununla ilgili acilen hesap verilmesi gerekiyor bu halka, bu vatandaşa.
Evet.
Hayır kardeşim böyle değil denilmesi gerekiyor. Hayır kardeşim biz bu dört yüz on sekiz milyar doları şuraya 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 yatırdık, Türkiye'nin kalkınmasına da bu katkıları yaptık denilmesi gerekiyor. Yani e, size ne kardeşim, siz ne karışıyorsunuz <laughs> kardeşim falan gibi böyle bir yaklaşımla, bir çıkışla bunun üstünün örtülmesi mümkün değil. dört yüz on sekiz milyar dolar. Bakın tekrar altını çizerek söylüyorum. Yüzlerce banka kurarsınız. Hadi iyi ihtimal onlarca Tüpraş gibi çok büyük fabrikalar kurarsınız. Çok büyük. Petkim gibi çok büyük fabrikalar, tesisler kurarsınız. Türkiye'nin tarımla ilgili bütün sorununu çözersiniz dört yüz on sekiz milyar dolarla. dört yüz on sekiz milyar dolarla Türkiye'yi yüksek teknoloji ülkesi haline getirirsiniz. dört yüz on sekiz milyar dolarla Türkiye'yi dünyanın birkaç panel üreticisinden birisi haline getirirsiniz. Televizyon, cep telefonu ya da saat panelleri üreten, akıllı saat panelleri üreten ülkelerinden birisi haline getirirsiniz. dört yüz on sekiz milyar dolarla Türkiye'yi batarya merkezi haline getirirsiniz. Dünyanın batarya merkezi oluruz biz. dört yüz on sekiz milyar dolarla biz güneş enerjisiyle bütün elektrik ihtiyacımızı karşılarız. dört yüz on sekiz milyar dolarla biz hidroelektrik santralleri kurup hem de akılcı hidroelektrik santralleri ya da rüzgar santralleri kurup bütün elektrik enerji ihtiyacımızı karşılayabiliriz.
Evet.
dört yüz on sekiz milyar dolar çok büyük bir para.
Asgari ücret karşılığını bir kere daha söyler misiniz Selçuk Bey?
bir milyar kişiye denk geliyor. Bakın hesap ortada. dört yüz on sekiz, bizi izleyen her, herkes dört yüz on sekiz milyar doları şu anki asgari ücret olan dört yüz elli iki dolara bölsün, zaten rakam karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Benim söylediğimden biraz daha bir tık yukarıda aslında. bir milyar insana denk geliyor. bir milyar asgari ücretliye denk geliyor. Öbür taraftan beş bin beş yüz liralık emekli maaşıyla hesaplarsanız da bir milyar dört yüz milyon emekliye denk geliyor. Bundan daha net bir örneği olabilir mi? Somut örneği olabilir mi? Bu arada yirmi yirmi beş milyon kişi asgari ücretli olarak değerlendirildiğinde Türkiye'de, o da çok yüksek bir rakam.
Hı hı.
Yaklaşık kırk ay, kırk ay boyunca hiçbir şirketin cebinden kuruş para çıkmadan o asgari ücretlinin parasının devlet tarafından ödenmesi anlamına geliyor bu. Ya da asgari ücrete ekstra zam yapılması ve bunun devlet tarafından teşvik edilebilmesi anlamına geliyor bu.
Evet.
Emekli maaşlarının ödenebilmesi anlamına geliyor. Ya da S G K borçlarının neredeyse tamamının kapatılması anlamına geliyor. Bütçe borçlarının iki defa, iki buçuk defa kapatılması anlamına geliyor. Yani dört yüz on sekiz milyar dolar sadece bir rakam değil, onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Ve bu dört yüz on sekiz milyar dolar sahiden vatandaşın cebinden alınıp birilerinin üç beş kişinin cebine konulduysa bu dünya tarihindeki en önemli finansal skandallardan birisidir. Ekonomik skandallardan birisidir.
Peki Selçuk Bey, yüz yirmi sekiz milyar doların hesabı sorulurken e, hiç unutmuyorum, Sayın Erdoğan gitmesi gereken yere gitti demişti. Siz de hatırlarsınız. Sonra birbiriyle çelişen tuhaf açıklamalar da yapılmıştı. Bir süre yanıtsız bırakıldıktan sonra. Şimdi diyelim ki bir iddia üzerinden konuşuyoruz. Siz de vurguluyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki beş çeteye dört yüz on sekiz milyar dolar gitti. Peki iktidar değişirse olası bir seçim sonrası senaryosu konuşalım sizinle. Bu dört yüz on sekiz milyar doların hesabı nasıl sorulur? Hani çok az bir meblağdan bahsetmiyoruz. Öyle kenara köşeye sıkışacak bir orandan da bahsetmiyoruz. Bu meblağ geri alınabilir mi?
Ya muhtemelen bu paranın çok ama çok önemli bir kısmı yurt dışına kaçırıldı zaten. Yurt dışına çıkarıldı zaten.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası bir devlet. Yani Türkiye'nin en önemli kamu yapısından bahsediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bahsediyoruz. Dolayısıyla öncelikle çok hızlı bir şekilde bu belgelerle, bilgilerle ortaya konulup mutlaka mutlaka Türkiye'deki e, ilgili bütün e, süreçlerin işletilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki önemli bir kısmı devlet eliyle geri alınacaktır bunun. Alınmalıdır da ayrıca.
Evet.
Yurt dışındaki parayı da çok net bir şekilde takip etmesi gerekir. Bu devlet
O noktada bir şey eklemek istiyorum Selçuk Bey izninizle. E, Millet İttifakı'nın ortak politikalar metninde yurt dışına kaçırılan mallar ve paralarla ilgili mal varlıklarının geri alınması ofisi kurulacağı söylendi mesela. Bunun gelecekte bir faydası, yararı bu noktada tam da sizin belirttiğiniz noktada olacak mıdır?
Olacaktır, olmalıdır da, olmazsa bile, bakın bu uzun bir vadeye yayılsa bile önemli değil.
Hı hı.
Günün sonunda bu bir iradeyi, bir bakış açısını net bir şekilde ortaya koyar. İşte bizim altılı masadan beklediğimiz bu zaten. Somut adımlarını artık bizimle paylaşması. Mesela altılı masanın bu deklarasyonu, bu açıklaması benim için çok kıymetli.
Hı hı.
Ki ben eleştiriyorum da yeri geldiğinde biliyorsunuz ve çok sert eleştiren isimlerden birisiyim. Bence çok kritik bir açıklama bu ve bunun kesinlikle arkasında durulması gerekiyor. Eğer ki yurt dışına kaçırılan bir para varsa mutlaka o paranın peşine düşülmeli. Öyle ya da böyle geriye alınmalı. Bu konuyla ilgili arka arkaya davalar açılmalı. Sorumlular mutlaka bulunmalı. Bu sorumlulara en ağır cezalar verilmeli. Çünkü bu aslında vatana ihanettir ya. Başka bir açıklaması yok. Yani Türk devletinin parasının çarçur edilmesi ve kaçırılmasıdır. Yurt dışına kaçırılmasıdır. Bu aslında zimmete para geçirmedir. Başka bir açıklaması yoktur. Size emanet edilen bir paranın kendi cebinize indirilmesi ve yurt dışına kaçırılması, başka bir yere aktarılmasıdır. Bunun başka bir anlamı yok. Zimmete para geçirmekten başka bir anlamı yok. Eğer ki böyle bir tablo var ise, bakın altını çizerek söylüyorum.
Tabii. Tabii.
Bu bir iddia şu anda. Ama bu belgelerle, bilgilerle ortaya koyulduktan sonra mutlaka elbette devletin tüm gücü kullanılarak ve uluslararası bütün ilişkiler kullanılarak bu paralara ulaşılmak zorundadır. Bunun dışında yapılacak başka işler de var. Bakın çok önemli iddialardan bahsediyoruz. Gayrimenkul sektörü üzerinden Türkiye'nin bir kara para cenneti haline getirildiğiyle ilgili iddialar var. Konuştuğumuz bazı emlakçılar var.
Tabii.
Diyorlar ki V I P düzeyde emlakçılar bunlar. Kim alıyor bu evleri bu fiyatlarla diye sorduğumuz zaman sen ben almıyoruz kardeşim diyor. Peki kim alıyoruz? Ya adam diyor üç yüz tane beş yüz tane bir anda ev alıyor diyor. Eğer ki böyle bir tablo var ise bunun da araştırılması gerekiyor. Çünkü bu da Türkiye'deki kaynakların kötü kullanıldığı, Türkiye hukuk sisteminin çarçur edildiği anlamına geliyor.
Evet.
Bakın hukuksuzluk, demokrasizlik ve aynı zamanda ekonomiyle ilgili sistemin tamamen alt üst edilmesi bir ülkeyi korkunç bir çıkmaza doğru sürükler. Sadece bunlar da değil. Mesela yirmi Aralık gecesi ne oldu? Ondan önceki süreçte yüz yirmi sekiz milyar dolar sahiden nasıl harcandı? Merkez Bankası'ndan bir arka kapı açıldı mı? Bu arka kapı üzerinden ülkenin parası çarçur edildi mi? Forex piyasalarında yenildi mi? Bütün bunların hepsi de detaylı bir şekilde araştırılıp Türkiye'nin ne kadar zarara uğratıldığı ile ilgili acil bir çalışma başlatılması gerekiyor seçimlerden sonra.
Evet.
Eğer ki zaten muhalefet bu çalışmaları yapamazsa ve bununla ilgili acil önlemler almazsa, bakın çok net bir şekilde söylüyorum. Türkiye'nin İhtiyacı olan parayı bulması mümkün değil. İhtiyacı olan parayı bulamadığı sürece de ekonomiyi tekrar dengelere oturtması mümkün değil. Onun için elbette biz dört yüz on sekiz milyar doların da peşine düşeceğiz. Türkiye'de bir kara para aklaması var mı yok mu bunun da peşine düşeceğiz. Kamu bankaları üzerinden neler yapılıyor bunu da öğrenmek için bütün araştırmaları başlatacağız. Halkbank, Halkbank davasında neler oluyor bunu öğreneceğiz. Amerika'nın işi değil ki bu. Türkiye'nin işi. Türkiye'nin sorunu bunu çözmek aslında.
Tabii, tabii.
Üstünü örtmek değil.
Sen...
Bizim kaynaklarımız nereye gidiyor? Halk neden bu kadar fakirleşti? Birileri Türkiye'de neden bu kadar zenginleşti? Neden biz pudra şekerlerini konuşur hale geldik? Daha on beş yirmi yaşındaki tıfıl gençler nasıl oluyor da bu kadar lüks arabalara biniyorlar, lüks bir hayat yaşıyorlar? Bütün bunların detaylı bir şekilde araştırılması gerekiyor.
Evet. Selçuk Bey, son olarak son birkaç dakika içerisinde ortak mutabakat metniyle ilgili birkaç şey de sormak istiyorum. dört yüz on sekiz milyar doların ne kadar büyük bir para olduğunu ve neler yapılabileceğini anlattınız bizlere.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Peki e, ortak politikalar metninde itibar gerekçesiyle yapılan harcamalara son vurgusu yapıldı. Denildi ki Cumhurbaşkanlığı Çankaya'ya taşınacak, saray, köşk, yalılar halkın kullanımına açılacak. Cumhurbaşkanlığı envanterindeki uçaklar alınacak, yangın söndürme uçağı yapılacak ki bizim ne kadar çok ormanımız yandı. Yangın söndürme uçağı olmadığı için ülkemizde. Ve kamu görevlileri birden fazla maaş alamayacak artık. Yani itibardan tasarruf yapılmaz derken itibardan da tasarrufun olabileceğini gösteren bir dönem ekonomimize nasıl bir katkı sağlar?
Ben itibardan tasarruf yapılmaz cümlesinin altına imzamı atıyorum bir kere. İtibardan tasarruf yapılmaz. Ama itibar böyle olmaz.
Hı.
İtibardan tabii ki tasarruf yapılmaz. Devletin bir itibarı vardır. Halkın bir itibarı vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir itibarı vardır. Türkiye vatandaşının bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının bir itibarı vardır. Elbette ki bundan tasarruf olmaz. Ama biz bütün bunlardan tasarruf yaparak sadece bir kesimi şu anda kalkındırıyoruz. Bütün problem bundan kaynaklanıyor. Ya ne olacak ki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tarifeli uçağa binse ne olur? Bizi küçük mü görürler? Bizim cebimizde para olduktan sonra, gerçek anlamda güç olduktan sonra, uluslararası anlamda bir güç olduktan sonra kim bizimle ilgili ne diyebilir? Türkiye yıllarca Çankaya Köşkü'nden yönetildi.
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı yönetildi derken Cumhurbaşkanlarımız Çankaya Köşkü'nde ikamet etti.
Tabii.
Ne oldu? Türkiye'nin itibarı mı düştü? Mustafa Kemal Atatürk Çankaya Köşkü'nü kurduktan sonra bin dokuz yüz yirmi sekiz otuz sekiz aralığında bütün dünya batarken Türkiye'nin ve Türk halkının itibarını zirveye taşıdı. İtibar uçakla olmaz, itibar arabayla olmaz, itibar sarayla olmaz. İtibar İçi boş üniversitelerle olmaz. İtibar bilimle olur, teknikle olur, gelişmeyle olur. İtibar güçlü bir ekonomiyle olur. İtibar uluslararası ilişkileri doğru düzgün yönetmekle olur. İtibar demokrasinin ayağa kaldırılmasıyla olur. Bakın tekrar altını çizerek söylüyorum. Altılı masayı en çok eleştiren isimlerden birisi benim. Sizin kanallarınızda, başka kanallarda hiç fark etmez. Kendi YouTube kanalımda, Twitter'ımda. Ama buradan bir tekrar altını çizerek söylüyorum. Altılı masanın bu ortak metninin altına sonuna kadar imzamı atıyorum. Bakın işte biz bunu bekliyoruz vatandaş olarak. Bunları söylesinler bize. Elbette Cumhurbaşkanlığında elli tane uçağa gerek yok. Cumhurbaşkanlığı sarayının o kadar büyük olmasına elbette gerek yok. Vatandaşın parası o. Orası bir bilim merkezi haline getirilsin, bir üniversite haline getirilsin gerekiyorsa, bir hastane haline getirilsin, neyse artık. Kamuya yararlı olacak bir hale getirsin. Bakın eğer ki bize söylendiği gibi ise, bize söylendiği gibi ise bu kadar çok para harcanıyorsa, bu kadar çok insanlar yokluktayken orası hala ayakta tutulmak için devletin parası çarçur ediliyorsa o zaman orası bir utanç müzesi olsun artık ya. Geçtim eğitim kurumu falan olmasını.
Evet.
Ben utanıyorum kardeşim. Kusura bakmayın. Bununla ilgili kim ne derse desin. Ben sekiz bin beş yüz lira halkım, vatandaşım maaş alırken orada milyonlarca lira, milyonlarca dolar harcanıyorsa bu ülkenin bir vatandaşı olarak utanıyorum. Benim için orası bir utanç müzesi haline geliyor bu boyutta. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet.
Nedir bu kardeşim? Bu ülkenin parasını kimsenin itibar başlığı altında çarçur etme hakkı yok. İtibar, güçlü devlet olduğunuzda itibarlı olursunuz. Güçlü devlet olduğunuzda. Bakın bugün Rusya Amerika'ya, Avrupa'ya kafa tuttu. Her türlü, her türlü onların hukuk sistemini deldi geçti. Ama günün sonunda hem ekonomik olarak hem askeri olarak hem uluslararası ilişkilerde gücü olduğu için bu işten en karlı çıkan, en itibarlı çıkan ülke oldu. Açık ara kim ne derse desin. İtibar böyle olur.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum Selçuk Bey. Yayınımızda bizimle olduğunuz için ve dört yüz on sekiz milyar doların ve ayrıca itibarın nasıl şeyler olduğunu bize anlattığınız için, siyasetten karşılığının farklı olduğunu da gösterdiniz. En azından şu anda yaşadığımız durumda. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, ekonomist Selçuk Geçer'le konuştuk. dört yüz on sekiz milyar dolar ne kadar büyük bir para sorusu.